Merhaba, Engereksiz Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki sevdiğim şeyi bir araya getireceğiz. Bir tatlı ortaya çıkartacağız. Bir tarafta kolay yapım versiyonuyla tiramisu, diğer tarafta içecek olarak çok sevdiğim matcha. Bu ikisini birleştirip bir matcha tiramisu yapacağız. Önümde malzemeleri görüyorsunuz. Hadi bir de ayrıntısına bakalım. Matcha tiramisumuzun ilk adımı olarak ilk önce matchalı bir su hazırlayacağız. Kedi dillerimizi ıslatacağımız. Burada sıcak suyumuz var. Onu geniş bir kabımıza alıyoruz. Sıcak suyun buradaki amacı matcha suyla karıştığı zaman topak topak olmaya çok elverişli. Sıcak suda bu matchayı açmak biraz daha kolay oluyor. O yüzden sıcak su olması önemli. Matchamızı atıyoruz. Böyle bir yumurta çırpıcısıyla veya herhangi bir çırpıcıyla karıştırıyoruz. Bildiğiniz gibi çay yaprakları katman katman olarak farklı türlerde üretiliyor. İşte en üst yaprakları beyaz çay, onun bir altı yeşil çay, onun en altı da siyah çay olarak kullanılıyor. Bu da o ikinci katmandaki yeşil çayın toz hali. Matcha. Ne diye sorarsak eğer. <laughs> Son zamanlarda da bayağı Türkiye'de popüler oldu. Bu işte kilo vermeye yardımcı, yağ yakımı hızlandırıcı, işte bilmem kaç bardak yeşil çaya eşit tarzında. Bu şekilde de tatlıyı masumlaştırıyoruz. Suyumuz hazır, kenara alalım. Şimdi tiramisumuz için orijinal tariften biraz saparak kolay bir krema hazırlayacağız. Bir pastacı kreması hazırlayacağız. Onun için ilk yapmamız gereken şey, tenceremiz altı açık değil şu anda. Şeker alıyorum. İçine bir adet yumurta kırıyorum. Tabii bu sırada tenceremizin altı açık değil. Sadece karıştırma işlemi gerçekleştiriyoruz. İçine şimdi sütümü ekliyorum. Buğday nişastamı ekliyorum. Homojen bir şekilde karıştığı zaman artık ocağımın altını açabilirim. Böyle tam katılaşmayacak kremamız. Hafif böyle bir sıvı kalacak. Nasıl denir? Boza kıvamında kalacak. O zaman olduğu anlaşılıyor. Çok katı yapmaya çalışmayın. Kremamız soğuduğunda, buzdolabında beklediği zaman tam kıvamına gelecektir. Endişe etmeyin. Aman çırpmayı bırakmayın. Vallahi dibi tutar. <laughs> Bu sırada biraz kol kası yapacağız. Orijinal tarifte bildiğiniz gibi granül kahveyle bir su hazırlanır ve kedi dili onunla ıslatılır. Geçtiğimiz yıllarda ama Asya ülkelerinde de oldukça popüler olan bir tarifti matcha tiramisu. O böyle alışık olduğumuz üstü kakaolu, kahverengi kedi dilli tiramisu yerine yeşil, böyle içimizi ferahlatan ferah bir görünümüyle matcha tiramisu bugün de sizlere nasıl yapıldığını gösteriyoruz. Bakalım.
Bakın tam da bahsettiğim kıvam buydu. Ne çok katı ne çok sıvı, böyle akışkan bir krema. Böyle olduğu zaman ocaktan alabiliriz. Yavaş yavaş öküz gözleri de çıkıyor. Böyle pum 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 şeklinde. Ocaktan aldıktan sonra bir paket vanilyamı ekliyorum. Daha sonrasında içine labnemi ekliyorum. Kolay tiramisu tarifi olduğu için mascarpone yerine tabii ki de labne kullandık. Mascarpone Allah aşkına. <laughs> Nereden bulam da koyam. Annelerimizin yaptığı o klasik tiramisu tarifi gibi. Basit <laughs> bir pastacı kremasına labne ekleyerek kolay tiramisu kremamızı hazırladık. Hadi şimdi dizmeye geçelim. Soğurken matchalı suyunuzda böyle bir işte matcha aşağı indi, su yukarı çıktı tarzında bir şey olursa tekrar karıştırın. Şimdi herkesin bildiği gibi yapacağımız şey matchalı suyumuza kedi dilimizi güzel batırıp daha sonrasında kabımıza koymak. Bunu illa borcamda yapmak zorunda değilsiniz tabii ki de. Farklı bir sunum önerisi olarak küçük bardaklara da dizebilirsiniz. Öyle de şirin ve tatlı durur. Ben ayrıca bir de kedi dillerini sık sık dizmeyi seviyorum. Bu şekilde hani bir katman gibi duruyor. Siz dilerseniz ayrı ayrı biraz aralıklı şöyle de dizebilirsiniz. Bu sefer hem aşina olduğumuz hem de kolay bulabileceğimiz malzemelerden oldukça da kolay bir tatlı yapıyoruz. Şimdi ilk katımızı dizdik. Üstüne krema koyma vakti. Bir kepçe yardımıyla şöyle yaklaştırayım. Kremamı döküyorum. Siz dilerseniz bunu kedi dili değil herhangi bir beyaz vanilyalı bir pandispanya ile de yapabilirsiniz. Ben tiramisu denince kedi dili aklıma geliyor. O yüzden ben kedi diliyle yapmayı tercih ediyorum. Şu ana kadar size eğer kanalıma bir göz attıysanız çok fazla acılı yemek yaptık. O acılı yemeklerin yanına da yakışacak bir tatlı olmasın mı? Şimdi ıslatırken bazen böyle sert kalmış kısımları olabiliyor. Onun için de ne yapıyoruz? Böyle kaşıkla gelip kedi dilimizin üstünden geçebiliyoruz. Sıkıntı değil, o onu içecektir. Bunu yaparken de neyi unutmuyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Ayrıca yeni gelecek tariflerimizden de erkenden haberdar olmak isterseniz Instagram adresimi beklerim sizi. Aşağıda linki var. Bu tarifte neyi görüyoruz? O kilo vermek, ödemimizi atmak için kullandığımız çay olarak acı acı içtiğimiz matcha'yı, ki ben seviyorum, <laughs> tatlılarda masumlaştırabiliyoruz. Ya bunun içinde matcha var ki ben bunu kendi sağlığım için yiyorum. Sonuçta matcha sağlıklı bir şey <laughs> diye avutabiliriz. Şimdi ben en üst katmanını biraz ince dökmeye çalıştım. Çünkü üstüne güzel bir süsleme yapacağız. Hadi kremamızı sıkma torbasına alalım ve o şekli yapalım.
Şimdi kremamı sıkma torbasına almadan biraz tencerede soğuttum ki o aşırı bir akışkanlığı bir geçsin diye, sıkmam daha kolay olsun diye. Yuvarlak uçlu bir duyu tercih ettim. Numarası üstüne yazmıyor, söyleyemiyorum o yüzden. Ama kullandığım bir duyu seti var internette kolaylıkla bulabileceğiniz. Onun içinden çıkan yuvarlak uçlu duyu. Evde eğer ki duyucunuz yoksa bunu herhangi bir sıkma torbasının ucunu keserek de yapabilirsiniz. O çizgileri yapmak kolay olacaktır. Ama bu noktalar konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Onlar biraz zorlayabilir sizi. Tiramisu süslememiz bu kadar. Ben şu anda tabii iki farklı şekil yaptım. Bir silindir şeklinde, bir noktalar şeklinde. Tabii siz bunu yaratıcılığınızı kullanarak daha da fazlalaştırabilirsiniz. Daha da fazla seçenek oluşturabilirsiniz. Bugün yarısı böyle çizgi çizgi, biraz nokta nokta şeklinde biz üstüne sıktık kremamızı. Şimdi sıra buzdolabında bekletme kısmında. Üstüne en son matchamızı serpeceğiz. Hemen serpmeyin çünkü şu an kremamız sıcak. Sıcak kremanın üstüne matcha serperseniz krema bu matchayı emecektir ve ıslak bir görüntü oluşturacaktır. Hoş gözükmez. Servis edeceğiniz zaman bence üstüne serpin. Ben de öyle yapacağım. Şimdi tiramisu'muzu buzdolabında bekleteceğiz. Buzdolabında bekleme süresi 3-4 saat olabilir. Maksimum da bir gün bekletebilirsiniz buzdolabında tabii doğal olarak. İşte bunu bu akşamdan hazırlayıp yarın akşama yenecek şekilde de yapabilirsiniz. O bekledikçe daha güzel olur. Tiramisu'muzu dolaptan çıkardık. Biz yaklaşık 1,5 saat falan beklettik. Çekim süresinden dolayı. <laughs> Siz bunu dediğim gibi 3-4 saate buzdolabında bekletin, tam kıvamına gelsin. Şimdi biz üstüne o zaman matcha tozumuzu serpelim. Serpme işlemimizi de tamamladık. Oldukça güzel yeşil bir tabaka oluşturduk tiramisumuzun üstünde. Matcha tiramisumuz hazır. Herkese afiyet olsun. Son olarak tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, herhangi bir soru, görüş, öneriniz veya tarif isteğiniz varsa aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.